Yapma be, bu sefer başaramadık mı? Metin iki T R Marmara'nın yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bu arada ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Güzel güzel Porky sandıkları açtık bu serimizde arkadaşlar. Güzel de bir video çıkardığımızı düşünüyoruz. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Şimdi binek yansıtma olayı için T V Ahta'nın yanına geldik. Şuradan binek dönüşümü diyeceğiz. Bu arada bu yansıtma olayını yansıtma biletiyle de yapabiliyorsunuz ama bizim sunucuda bir kırk elli M falan atmışlar. Belki tane uygun olanlar satılmış olabilir. Yani gidip otuz M'de buradan kendiliğinden de halledebiliyorsunuz. İkincisine de silinecek olan bineği koymanız gerekiyor arkadaşlar. İlkine kendi bineğimizi, ikincisine de silinecek olan bineği koyacağız. Yani nugget'ın görüntüsü siyah ata geçecek ve hızlı bir nugget'ımız olacak arkadaşlar bu sayesiyle. Şöyle bu işlemi de halledelim. Görmüş olduğunuz gibi artık çok hızlı diyeceğimiz düzeyde altmış hareket hızına sahip bir nugget'ımız var. Gerçekten normal attan daha hızlı gidiyor ve görüntüsü de oldukça hoş diyebiliriz. Hesabımızdaki Porky'nin süresi bitmiş arkadaşlar. Daha doğrusu bizde Kaan vardı. Onun süresi bitmiş. Elimizdeki kaplan paralarıyla da yavrucuk kutusu alacağım. Yani günde de üç tane alma hakkımız var diye biliyorum her çar için. Bu şaman hesabımda da iki yüz kaplan parası vardı. Hemen şuradan kaplan parası olan kısma girelim. Bu arada kaplan paralarına gerçekten eple dahi alamayacağınız güzel ürünler alabiliyorsunuz. Tabii bu kaplan paraları bize Ruby sunucusundan gelmişti. Kendi hesabımda da bir yedi yüze yakın bir kaplan parası var. Önceliğimiz şaman hesabımızdakileri kullanalım. Evet, tahmin ettiğim gibi üç tane alabiliyoruz. Şöyle üç tane çekip geliyorum ben. Şimdi sandıklarımızı on levellik hesabımıza attım bakalım. Daha önce de bu hesabımıza çıkarmıştım. Yüzükleri falan yine bu hesabımda çıkarıyorum. Gerçekten şansına inanıyoruz. İnşallah bizleri mahcup etmez. Hemen şöyle bilgi penceresini açmadan vurayım. üç bilet çıktı. Yaşam çıkıyor hocam. Haydi. Yapma be. Bu sefer başaramadık mı? üç tane de kendi hesabımızda aldık. Hatta ikinci köy farm hesabımızda açacağız. Bakalım inşallah kendi porkisini, kendi kanını çıkarabilir diye düşünüyoruz. Yarın da pet kitabı sandığı var. O evente de katılacağız bakalım ikinci köyde. Bugün de geçiş bileti eventi varmış. Hani kayda almadım ama şöyle yedi tane geçiş bileti düşürdük arkadaşlar. Yalnız depoya dahi koyulmuyor, bilginiz olsun, onu da belirtelim. Çünkü önceki eventlerdeki geçit bileti depoya atılıyordu arkadaşlar. Her neyse şu sandıklarımızı da açalım. Haydi hocam bir porkiye okeyiz be. Başına istemiyoruz hocam. Başını istemiyoruz. Porki istiyoruz. Abicim geçit bileti çıkardı. Yani geçit bileti gene öbürlerine bakaraktan iyidir arkadaşlar ama Yani başarılı olamadık işin gerçeği. Zümrüt küpe işine gireceğiz. Yani bunu sekize basmak çok zor olmasa gerek. Güzel karlar elde ediyoruz çünkü. yetmiş M alacağız. Biraz piyasası yükselmiş. on beş yirmi M'leri alıyorduk daha öncelerinde ama yetmiş M'de fena değil. Artı sekizleri bir beş won'a yakın falan satılıyor arkadaşlar. dört altmış falan, dört yetmiş o sıralar. Bakalım, elimizdeki önceliğimiz bağlı kutsamalar var. Onlarla deneyeceğiz. Zaten artı basma itemleri bayağı bir düşmüş durumda. Yani beyaz inciler bile yedi yüz K'lara kadar düşmüş durumda. Biraz oynayayım, yedide falan açarım kaydı artık. Küpemizde bayağı bir uğraştık. Cidden de bizleri hem yordu hem maddi manevi açıdan sıkıntılar çıkardı. Artı altıya çok kolay geçirdik ama onun dışında yedi bir türlü olmadı arkadaşlar. Hani sekize de hiç deneyemedik işin gerçeği. Bakalım, elimizde de iki tane perşömen var. Artı yedi ve artı sekiz deneyebilir miyiz acaba? Şöyle bir bakalım. Acaba gerçekten perşömen mi istiyor bu item? Evet, kayıtta artı yedi görüyoruz hocam. Hadi sekiz yap. Yapma be şunu be. Premium dükkanlarda indirim gelmiş arkadaşlar. Biraz premium sandık almak istiyorum işin gerçeği. Bakalım ne kadarlık e, premium dükkan çıkarabileceğiz. Gerçekten hani on dokuz hepten on dört hepe düşmesi tanesinde beş hep kar ettiriyor. Güzel yani. Öte yandan zümrüt küpe basımında başarısız olduk. Yani ilk defa başarısız oluyorum. Çünkü normalde çok fazla zorlayan bir item değil. Yani anlam vermiş değilim. Şöyle karakter yükseltme deyip deyip tak yap. Oo, başka bir ürün mü aldık lan? Az daha alıyorduk ha. Vallahi az daha başka bir şey alıyorduk. Şurada karakter yükseltme deyip deyip şöyle bastığımızda hocam bir günlük geldi. Bu gerçekten işe yarıyor. Ben bir arkadaşımdan görmüştüm bunu. O kendini çok iyi biliyor. Bu arada on iki saat geldi. Bu şekilde bak üç gün tutturduk abi. Vallahi üç gün tutturduk. Şuraya isim gitsin. Biraz deneyelim. Ya ilerleyen süreçte çünkü lazım olacak arkadaşlar. Bize sürekli lazım oluyor. Evet, fazla yeniledik galiba. Gitti geldi yaptı. Şöyle tık yapsak hop. dört gün geldi. <laughs> Abi ne oluyor abi? Hop bir daha peş peşe bassak bir gün. Son bir iki kere daha yapsak hop. yedi gün geldi. Hocam ne oluyor hocam? Hocam ne oluyor hocam? Şöyle tekrardan vurduğumuzda on iki saat geldi. Hadi son bir kere daha vuralım. Son bir kere daha vurdum. üç gün geldi, iyi. Tamam tamam, bayağı bir çıkardık, yeter. Abartmayalım. Bu arada hesabımızdaki korku maskemizi şöyle altı on sekiz seksen sekiz hemen, yani hemen hemen yedi won'a attık. Şöyle kolyemizi yine burada beş buçuk won'a attık. Abonos küpemizi, on yarılı abonos küpemizi de iki won sekiz yüz seksen sekiz eme attık. Efsunlarını takip eden arkadaşlarımız biliyor zaten. Yine de şöyle ufak ufak gösterelim. Burada da rüzgar tılsımımız var artı dört şeklinde on bir won'a attım. Yani on üç wonlara falan kurmuşlar.
Artı sıfırına kıyasla oldukça pahalıydı. Ben de on bir won'a falan attım. Gerçekten para ihtiyacımız var. Hatta dün kırk yedi ortalamalı bir tane zehir gördüm. Artı sekizini yirmi dört won'a atmışlar. Yani piyasasına göre bir tık pahalı. Ama nasıl bir piyasa var hani onu da bilmiyorum. Çünkü kırk yedi ortalamalı ben pazarda hiç görmedim. Biraz bomba bozdurdum arkadaşlar. Yavrucuk kutusu çekeceğiz. İnşallah başarılı olabiliriz. Geçen sefer başarılı olamamıştık. Bu arada yani az önceki açtığım kısmı siz hani bir iki dakika içerisinde izleyeceksiniz ama aradan süreler geçiyor arkadaşlar. Birer ikişer gün geçiyor. Parça parça çektiğim videoları tek video haline getiriyorum sizlere, öyle söyleyeyim. Çünkü ben çıkmadığı gün hani üç veya altı tane açtıysam zorlamıyorum. Çıkmadı mı çıkmıyor. Bu arada bir tanesini şöyle kayıt dışı tak yaptım. Liderin kitabı çıktı. Bunları hemen farklı bir şeye geçelim bakalım. Herhalde birer ikişer tane açarım her hesapta. Şimdi ana hesapta ilk iki tanesini açalım bakalım. Hop. Ne oldu? Yaşam kutsaması. Şöyle açtım hocam. Abi bizim çar harbiden bittik ya. Şuraya bakar mısın? Yaşam kutsamasıyla ejderha madalyası çıkıyor. İki tanesini de şöyle Gözü Kara isimli hesabımızda açalım bakalım. Hop. Hop. Yapma be. Son kurşunlarımızı da şöyle bilgi penceresini açıp bu hesabımda denemek istiyorum. Gerçekten şanslı olduğunu düşündüğüm hesaplardan bir tanesi. Hop yaptım. Haydi şansım. Haydi çarım ya, <laughs> şansım da. Haydi ver porki. Yapma be. İkisinde de yaşam kutsaması verdin. Evet, farklı bir günden herkese selamlar. Hesabımızda ufak tefek satışlar olmuş. Hatta kolyemizde satmışız beş buçuk won'dan. Biraz para birikti arkadaşlar. üç won kadarında yanga çevirdim paramızın. Koyu kırmızı abonoz sandık çekeceğiz. dokuz emlere kadar da düşmüş eventten dolayı. Bakalım bayağı bir çekmeye çalışacağım. Yani bir üç wonluk falan çekmeyi düşünüyorum. Buradan Efsun nesnesi çıkarabilirsek küpemizi atacağım. Zümrüt küpemiz var şu arka tarafta. Bakacağız, duruma göre değerlendireceğiz. Hemen sandıklarımızı çekip geliyorum. Evet, sandıklarımızı yine şaman hesabımıza aktarıp mekanımıza geldik. İçerisinden bol miktarda Efsun nesnesi istiyoruz. İnşallah arttırma çıkmaz Efsun nesnesi yerine. Açımlarımızı gerçekleştiriyoruz efendim. Hop. Kritik delici bırak kankam artık ya. Efsun nesnesi ilki geliyor hocam. Hemen arkadaşı gelsin yanına. Arkadaşı geliyor hocam. Bir arkadaş daha istiyoruz. İki Efsun nesnesi işimizi görmez. Bir arkadaş daha var mıdır? Arttırma istemiyoruz. Efsun nesnesi gelsin efendim. Haydi bir Efsun daha gelebilir. Gelebilir abi. Bence gelmesi gerekiyor artık. Gelsin mi abi? Gelmedi be. İki tane de kaldık. Hemen zümrüt küpemizi aktaralım. Küpemizi şaman hesabımıza aldık arkadaşlar. Bakalım, ben hep söylemişimdir. Yani geleceği varsa tek Efsun'u da gelir arkadaşlar. Hemen ekliyorum efendim. Haydi yirmi şeytan daha gelse kafidir. Tamamen yarım oranlar mı geldi?
Hiçbir şey tam gelmemiş arkadaşlar işin gerçeği. Şöyle bir de yerini değiştirelim, hadi yerini değiştirelim. İkinci sayfada vuralım. Bu arada <laughs> envanter biraz ıvır zıvırla dolu arkadaşlar. Hop yaptım. Ne geldi? Neden böyle abi yarım efsunlar geliyor ya? Ben bu Porky mevzusuna biraz kafayı taktım arkadaşlar. Kayıt dışı da bir on tane daha yavrucuk kutusu açtım. Maalesef başarılı olamadık. Yani yavrucuk dışında hemen hemen birçok şey çıktı. Bak hatta büyülü metal. Şurada geç biletleri var. İki tane demir çıktı. Yani altı won para bağladık. Burası hani çok rahat altı won'u toplar. Ticaretleri yok ama yani parayla almaya kalksan daha fazla meblağlar verebilirsin. Şimdi şöyle bir beş wonluk daha verdim. Totalde elimizde sıfıra sıfır, elde var sıfır. Paramız da kalmadı. Şu sekiz sandıktan da artık çıksın diye umut ediyoruz. Çünkü normalde ikinci sandıkta elde ediyorduk biz. Bu sefer biraz zorladı şansını. Haydi hocam. Çık artık, bizi yorma be. Kayıt açtık, ne oluyor abi? Kayıt açtık, kutsama kağıdı çıkmış. Hadi şu bilgi penceresini açalım. Porki'yi ver artık ya. Kaan ver hadi. İkisinden birini ver hocam bize. Çıkmadı mı, çıkmıyor musun? Aha çıktın sonunda. Vallahi çıktı. Çok güzel ya vallahi. Birazdan da kor farmına gideceğiz. Metin kesecektik. Güzel. Çıkması bizi gerçekten mutlu etti. Son paralarımızı da çıkardık. Gerçekten şu iki sandığı da pazara atarım. Bu arada yetmiş M'den altmış M'lere kadar düşmüş. Gerçekten o anlamda iyi. Çıkanlar da hani zarar ettirmez dediğim gibi güzel. Güzel. Şu ticarete olan biletleri de pazara atarım. Gelir gelmez ilk kıskançlığımızı bulduk. Şöyle porkimizi falan da çağırmıştık zaten. Eritmeye başlayalım arkadaşlar. Bakalım kor düşürebilecek miyiz? Bir tık zor düşüyor gibi. Saniyeler içerisinde ilk kıskançlığımızı eritiyoruz. Hadi korumuz var mı ilk metinden? Genelde ilk metnin evet malzemesini atar derken attı be. Vallahi attı. Depoya koyuluyor mu? O oldukça önemli tabii bizim için arkadaşlar. Hemen onu gidip bir kontrol edeceğiz. Evet, depocu reisin yanına geldik. İnşallah depoya koyuluyordur ya. Normalde koyuluyor ama evet koyuluyormuş, çok güzel. Kendi hesabımızda da bu koruları açarız. İkinci metinimizi de eritelim bakalım. ikide iki atabilecek miyiz? Bu arada bu hesabın kor görevini yapmamıştım. Onu da birazdan gidip alacağım. Sizlere göstermeden. Bakayım, beceri kitabı bıçak çevirme. Az önceki de suikastmış. Bu arada çorap düşebilmesi adına Bambi'yi çağırdım. Önceki eventlerden biliyoruz ki hani Bambi varken düşüyor arkadaşlar çorap sadece. Bakalım. Yine envantere geliyor galiba. Çünkü yukarıda bir pencere göremedim. Bakalım çorap gelecek mi? Siyah metinden de hani bir tık zor atabilir.
Onun dışında hani pet olmayanlar için de iki saatlik Bambi veriyor. Gayet güzel, avantajlı da yani. Önceden depoya falan da koyuluyordu. Şu an koyuluyor mu bakmadım ama muhtemelen gene koyuluyordur arkadaşlar. Beceri kitabımıza bakalım. Çabukluk. Evet, bir tane de yüzbaşıya bu denk geldik arkadaşlar. Konuşamadım. Bu da güzel atar event malzemesini. Hadi at bakalım korumuzu kanka. Hop, atmadı be. Artık bu metnimizden korumuzu istiyoruz hocam. Bir de beceri kitabı olarak tane hava falan gelirse fena olmaz. Bu arada çoraplar envantere birikiyormuş yine aynı şekil. Görüyorsunuz zaten. Biriktirelim biraz, ilerleyen süreçte hani yine takaslarız. Noel sandığı veriyor içerisinden, Efsun nesnesi falan çıkabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz Noel sandığını. Öte yandan şu E T P'leri de topluyorum. İlk on taneyi bilmeyenler için gidip teslim etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonrakiler otomatik olarak birikiyor falan filan, o şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu metnimizin de sonuna geldik. Haydi hocam. Hız taşımız yine artı sıfır. Burada E T P'ler var. Önemli olan kor düşmüş mü? O düşmemiş gene galiba. Artık bundan sonrakileri kor düşerse kayda girerim. Beceri kitabımızda parmak darbesi. İlk on tane E T P'mizi teslim etmek için simyacının yanına geldik. Gördüğünüz gibi on tane ejderha taşı parçası var arkadaşlar. Ve kor olmamış. Yani normalde görevinizi aldığınızda on tane olduğunda direkt otomatik olarak işlenmemiş kora dönüşür. Bilmeyen arkadaşlar için bahsediyorum bu arada. Bizim ilk görevimiz olduğu için kora dönüşmedi. Şöyle on tane yaptığınızda tekrar simyacıya gelip buradan ejderha taşı parçasını topla diye tıklıyorsunuz. O bir tanesini birlikte yapmak istiyor arkadaşlar ve dört tane daha kendin yapabilirsin diyor ve devamında kendin yine onları da yapabiliyorsunuz. Bunu da ayrıca belirtmiş bulunalım. Şimdi Noel amcamızın yanına geldik. Önceden beş tane çoraba veriyordu Noel sandığını ve günde bir kere alınabiliyordu arkadaşlar. Bakalım hala aynı mı? Ho ho ho, yeterince çorabı topladım diyor. Aynen beş taneymiş hala. Bir tane Noel sandığını verdi bizlere. Saat süresi devam ediyor mu? Evet, devam ediyor arkadaşlar. yirmi dört saatte bir alabiliyorsunuz. Şöyle açalım ilk sandığımızı. Yan katta otuz K attı. Normalde hani Efsun nesnesi, ruh taşı gibi, arttırma kağıdı gibi ürünlerde atabiliyor. Tabii ki en değerlisi Efsun nesnesi ve bunu bağlı olmayan normal Efsun nesnesi şeklinde atıyor. Öte yandan eventte bir değişim var mı? Bambi depoya koyuluyor mu arkadaşlar? Onu da paylaşalım sizlerle. Evet, Bambi yine depoya koyulabiliyor. Yani yan hesapların Bambi'sini kendi hesabınızda kullanarak toplamda on saate kadar Bambi elde edebilirsiniz. Çoraplar da depoya atılmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Her hesabın çorabını kendisi düşürmesi gerekiyor Noel sandığı alabilmesi için. Çok yormadan ikinci korumuz da geldi arkadaşlar. Bu arada diğer korların üzerine eklenmedi.
Vahşi uzman kesmeyi özledik be. Var mı bir elli ortalama dolumuz?
Tabii efendim.
Üçüncü korumuz da yüz başından geliyor arkadaşlar. Cor Draconis etkinliğine bir tık geç katılmış olsak da totalde bir bir buçuk saat falan katıldık arkadaşlar. yedi tane kor düşürmüşüz. beş tane de yine görevden gelen korlarımız var. Haydi bunu doksan beş level hesabımızda açalım bakalım. Belki antika elde edebiliriz. Korlarımızı savaşçımıza aktardık arkadaşlar. Şöyle ön tarafta. Bu arada korların yanı sıra bir tane yabani uşak dönüşüm küresi. Şöyle üç tane de savaşçı hesabımız, yani bu hesabımızda okuyabileceğimiz beceri kitapları var. Bir tanesi kılıç çevirme, iki tanesi de yaşama isteği. Hatta şu kılıç çevirmeyi okuyalım. Geçti mi? Güzel, M dört oldu. Yaşama isteği o da geçiyor. Süpersin, o da M dörde ulaşıyor. Hemen şunları açalım bakalım. Biraz bizlerde kor altyapısı olacaktı arkadaşlar. İnşallah yakut çıkmıştır. Güzel, üç tane yakut almışız. Haydi bir deneyelim şansımızı. Hemen simyacımızın yanına geldik. Uzatmadan da seri seri atalım bakalım. Evet, burada bir şey deneyemiyoruz. Keşke önce yakutları mı atsaydık? Hop attım bunu da. Bu yandı. Şöyle bunu basayım. Ender aldık. Başka alabileceğimiz bir şey var mı? Direkt yakutu vurmayalım. Granadan bayağı bir var. Hadi bunları da vuralım. Geçti. Yak hadi de yakutu basayım. Yak kanka. Yaktı. Şöyle o zaman vurdum. Adamsın be vallahi. beş buçuk won falan ediyordu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Güzel, videomuzu da kapanışın hatırına iyi olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bunların altyapısı yok arkadaşlar. Bunları öyle yemlemek için kullandık. Bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım ilginizi çeken güzel bir video olmuştur. Böyle bir video olduğunu düşünüyorsanız ve bizlere destek amaçlı like ve abonelik bırakarak ciddi anlamda fayda sağlamış olursunuz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.